Ben asansörcüyüm. Normalde elektronik bölümü mezunuyum. Ben de bir okumuşum ama kuyulara da giriyorum. Normal inşaatta çalışan işçi çalışıyoruz. Ekmek para.
Asansörün üstüne de çıkıyorsun.
Abi her türlü ya, makine mühendisi arkadaşımız var, o da yani ben elektronik bölüm mezunuyum. Makine mühendisi arkadaş bayan olsun erkek olsun kuyuya giriyorlar ya. Yani resmen işçi gibi çalışıyoruz. Daha okumanın da bir şeyi kalmadı.
Zorlukları neler abi? Bu saydıklarım mı yoksa başka zorlukları var mı? Düşme olasılığı ya da atıyorum işte çok ağır bir iş gibi.
Var var, olmaz olur mu? Olmaz olur mu abi? Normalde örnek vereyim mesela bir sıvacının bir düşme tehlikesi var. Efendim sana söyleyeyim bir şoförün kaza geçirme tehlikesi var. Bizde 3 tane tehlike var. Kuyuya da düşebiliriz. Elektriğe de çarpılabiliriz, ezilebiliriz de. Asansör gelip ezebilir desen. Yani bizim şey daha tehlikeli iş. Bizim iş daha tehlikeli iş.
Peki kazancı nedir? Minimum, maksimum. İşe göre değişir ama.
Türkiye'de kazancın standardı yok.
Yok mu? Yani asgari ücretle başlıyor.
Yok abi. Ben kazanamıyorum ama kazanmanın standardı yok.
Yok mu? Yani mesela senin yaptığın sektörde en çok maaş alan ne kadar alır?
Yani ya onu tam bilmiyorum da şöyle genel konuşayım ben.
100 bin alır mı?
Benim işten alakalı konuşmuyorum. Şimdi Türkiye'de marketler olsun, efendim sana söyleyeyim başka bir iş yerleri olsun. Kazanç vicdanla cüzdan arasında. Yani vicdanın el vermiyor. Benim şimdi yüzüm kızarır abi. Ben bir şeye fazla diyemem. Hakkı neyse odur. Ama öyleleri var ki abi. 1'e 5 katıyor. Biri alıyor, 5 katı fiyata şey diyor. Hiç de vicdanı sızlamıyor. Onun için kazancın standardı yok.
Peki yaptığın görev tam olarak nedir? Arızaya mı gidiyorsun? Yoksa kurulum mu yapıyorsun?
Vallahi montajı bıraktım.
Evet.
Montaj yapmıyorum. Arızaya bakıma gidiyorum. Vatandaşa servise gidiyorum. O da ucuza. O da büyük firmaların altında eziliyoruz biz böyle. İnim inim inliyoruz. Yani şimdi şöyle diyeyim.
Otis, sonra birkaç tane daha vardı.
Ha. Şimdi yani ben siyaset olarak da gütmüyorum. Hepsi aynı diyorum yani. O parti bu parti şeyi yapmıyorum. Türkiye'nin genel şeyi. Mesela otel yangın merdiveni yapmıyor. Koskoca otel paraları darphaneci bir şey. Ama bizden her şeyi istiyorlar. Benim etim butum ne kardeşim ya? Mühendis bulunduracağız. Efendim sana söyleyeyim dükkan kirası, stopajı, vergisi, şusu busu her şeyi istiyorlar bizden. O adamdan hiçbir şey istemiyorsun. Yapmış binayı. Müteahhit yapıyor binayı, trilyonlara satıyor. Hiçbir şey sorup şey etmiyorsun ona. Ne oluyor o zaman abi?
O zaman iş yeri sahibisin abi sen.
Ya gibi gibi ya iş yeri sahibi de sayılmam.
Doğru mu? Kendi işini yapıyorsun yani.
Ya kendi işimi yapıyorum ama iş yeri sahibi sayılmayız yani. 40 tane ortak bir araya geliyoruz da bir firma ancak kurabiliyoruz yani. Görünür o yani. Yoksa yok. Ya diyorum abi yani millet öyle bir oldu ki zor geçiniyor yani. Yani tamam çok iyi geçinenler de var. Onları biz hesaba katmıyoruz.
Senin sektöründeki çalışanlar iyi geçiniyor mu?
Valla benim sektörümde çalışan patronlar iyi geçiniyor da çalışanlar pek iyi geçinmiyor.
Yoksa orta mı?
Ha. Hep patronlar yiyor.
Çalışan, bedenen çalışanlar hiçbir şey yok. Zekasını çalıştıranlara bir şey yok. Mesleği olanlara bir şey yok abi. Parayla para kazananlar o bir. Senin benim şimdi senin bir örnek vereyim, bir 2 trilyonun olsun, tamam çalışmana gerek yok ya. Yatır borsaya, kaldır oradan yatır altına, kaldır oradan yatır dövize. İşi de biliyorsan ne yapacaksın çalışmaya abi? Günlüğümüz 1000 liraya gelmiyor. Yani 1000 liraya günlüğümüz gelmiyor. O parayı yatır, günlüğün 1000 lira 2000 lira rahat geçer yani. Onun için durum böyle yani.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.